Merhabalar beyefendi.
Beyefendi.
Merhabalar memur bey.
Merhaba,
Görüşmemiz verdi Sayın Bakanımızla.
Siz yani kasabadan dönerken ben cünüp gidiyordum oralara. Şimdi Sayın Vito.
<laughs> Evet, Pasifik'ten oraya geçiyormuşsunuz, doğru.
Şimdi Sayın Vito. Başta tekrar bak tekrar ediyorum.
Bu, siz söyledikten sonra bulundum.
Bunu tekrar ettirme. Hayır, bak arkadaşım ben konuşayım sonrasında sen konuş.
Arkadaşım demeyelim Sayın Bakan.
Sayın Vito. Sonra ben konuşayım, ben konuşayım, sen konuş. Bu işler sırayla.
Evet. Siz önlü arkalı sırayı çok iyi bilirsiniz bakanım. O yüzden siz anlatın.
Zengin et. Kazan kazandır. Çark zaten dönüyor. Sen de bu çarkın bir parçası ol. Ama çarka çomak sokup kendin bir çark olmaya çalışma. Bu çark zaten dönüyor. Sen de o çarkın küçük bir parçası ol. Sen de çarkla beraber dön.
Bakın bana hayır veriyor.
Sana söyleyeceklerim bu kadar.
Bu mudur?
Şimdi sen, seni dinliyorum.
Bakalım. Evet. Şimdi bakalım. Anladığım kadarıyla sizinle anlaşamayacağız. Emekliliğiniz hayırlı olsun. Yaşınız var sanıyorum. Hanımefendiyle artık güzel bir yerde yaşarsınız diye düşünüyorum.
Hayır. Sen benden randevu...
Ya bırak şimdi kanunu bakan, karılarla paraları yerken çatır çutur milletken orada var mıydı kanun nizam bir bakan olarak ha?
Bak. Terbiyesiz herif.
Ne terbiyesizi?
Öyle nasıl konuşursun sen?
Nasıl konuştuğumu ben sana daha neler yapacağım bakan. Emekliliğin hayırlı olsun. Bu toplantı da burada biter. Yıllar bu saatten sonra.
Ben, hayır, ben sana kalk demeden kalkamazsın. Yerine oturur musun?
Kendine dikkat et bakan. Amirim. Biz buradan güzel güzel çıkalım.
Evet arkadaşlar, kelepçeli.
Bana gelen emir böyle.
Olay nedir acaba?
Alın. Beyefendi.
Bak. Şahıslar kelepçelendi bakanım.
Kişiler kelepçelendi.
Sizleri bekliyoruz bakanım.
Kelepçeli birine silah doğrultman ne kadar doğru memur? Hı?
Silah doğrultma.
İşimi yapıyorum.
İşin silah doğrultmak mı kelepçeli adamı?
Sayın Bakanım.
Bakanımı korumak.
Bakan iyice batırdın. İyice bakı.
Bakanın şu an çok güvenliğe ihtiyacı var zaten.
İyice batırdın bakan.
S yirmi üç konuşuyor.
İyice batırdın kendini bakan. Her türlü yardımı ortaya sürdük. Daha ne yapalım bilmiyorum yani. Bakalım göreceğiz. Eğer bakan istediğimizi yapmazsa ona bakan kişi ben olacağım o zaman. Dottoro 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 dot diri dottoro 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 dot diri dottoro dottoro dottoro. Gel bakalım Sayın Bakan. Ama o sizi sevmiyor dedim, bak öldüreceğim senin memurlarını. Bu devlet için feda olurlar dedi. Ne yapacağız?
Bakanım ne dediyse katılıyorum ona.
Katılıyorsun. Peki katılıyorsan. Beyler gördüğünüz gibi katılıyormuş.
Sıkma. Sıkma, sıkma. Sakın.
Çözebiliriz Vito Bey.
Öyle bir şey yapma. Dediğin gibi anlaşmaya uyu Deccal. Çocukları bırak. Karşındayım.
Her türlü anlaşma yapabiliriz. Yeter ki sakin bir şekilde konuşabilelim.
Benim adım Vito Salvatore. Ben istediğimi alırım. İstediğimi istediğim yere getiririm. Şimdi size bir fırsat kapısı açacağım. Bakanlar. Teklif basit. Eğer benim adamım olursan bakanlık görevine devam edersin. Benim talimatlarımı yaparsan. Bu memurlarını alırsın, seni buradan bırakırız gider. Ama bize biat etmezsin. Bizim dediğimizi yapmazsan, emirlerimize uymazsan hepinizi öldürürüz. Teklif bu. Ya ölüm ya kalım. Birini seçeceksin. Seçimini yap.
Aynı hedef ve amaç uğruna çalışmaya hazırım.
Tatmin olmadım. Biat et. Biat et. Biat et.
Vito Bey, aynı hedef ve amaç uğruna sizinle çalışmaya hazırım.
Hmm.
Yapma!
Son şansın.
Bakanım ne diyorlarsa onu yapın.
Biat et.
Vito Salvatore ve amaçlarına biat ediyorum.
Elimiz havada kalmasın, Sayın Bakan.
Elleri bağlı.
Elleri bağlı ama güzel. Çok güzel. Dot doro dot doro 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 dot diri dot doro doro doro.